Bear Adventure şarkısını dinliyoruz. Girdim oyuna. Bu ara sandıkları da açacağız. İlk bir dinleyin şarkıyı. Şöyle çok uzun sürmeyecek. Az. Tamam, burada şarkı bitiyor. Hemen üç kişi kurtarmışım. Çünkü sıfırlamıştım. Sizin için. Haydi bismillah. Bugün sandıkları açıyoruz. Bir de şu toplu ayı var. Onu kurtaramayanlar için kurtaracağım. Şimdi nereye gidecektik? Ha, İlk kaplumbağa. Kaplumbağa köyünde ayı kurtarmazsak sandık da açamayız. Bu yüzden ayıları da kurtaracağız. Bu ara nerede olduklarını da bilebilirsiniz. Özür dilerim, tablet düştü de. Aa, olsana. Oğlum. Tabletin neresi bozuk? Heh. Ya olmadı işte. Ol he. Oğlum böyle kamera şey mi? Yok değilmiş. Heh. Şimdi burada iki sandık var. Dur bir saniye, bir şey diyecektim ha. Köstebek madeninde ve piramitte sandıklar var. Piramitte birkaç sandık bilmiyorum. Ama onları bir sonraki video, bir videoda çekebilirim kovanı çözdükten sonra derken kaplumbağa kabuğu şeye düş. Neyse dur. İlk şuraya bir gidiyorsunuz. Bu ara güncellemeyle. Biz güncellemiyoruz. Buraya gidiyorsunuz, sandık. Bakın. Bir de emoji. Neredeydi? Dur telefon. Bu lol. Ne anlamında çok da hiç bilmiyorum. Derken ve ayılar kurtaracaktık. Şu an dört kişi kurtaracağız derken.
Ha, buranın çıkma taklidi sormuş olabilirsiniz. Dur canım gitti. Ha, kaplumbağa nerede? Ha, aşağı düşmüş. Ha, buradan çıkıyorum hep. Ama şurada bir tane zıplama yeri var. Şimdi o anahtara hızlı nasıl ulaşacağınızı göstereceğim. İlk şu bir topluyu bir kurtarak buradan alıyorsunuz. Gidiyoruz ve tamam. Böyle. Sonra kurtarıyorsunuz, oluyor. Şimdi toplu ya da kurtaracağız. İlk bir hepsini açıyorsunuz. Dur. Heh, şimdi topu gönderiyoruz ilk. Hayır. Kapatmayı unutmuşum ha. Tamam. Sonra kurtarıyorsunuz. Oluplar bitiyor. Reklam çıktı ya. Of. Of. Reklamlardan siz de nefret ediyorsunuz değil mi? Bir tane köpek uygulaması var. Onunla reklam çıkmıyor ama yapmanız lazım. Da oynanılabilir reklamlar da işte sıkıntı o köpek. Ayrıca o köpeği de beslemeniz lazım. O uygulama bende yok. Tamam. Şimdi buraya daha hızlı çıkmanın bir yöntemini biliyorum. İlk şuradan bir zıplıyorsunuz. Bir kere zıplıyorsunuz. Onunu.
Ahmet.
Heh.
Ne oğlum?
Ha. Bit artık. İyi, şu sandığı açayım, video bitireceğim. Diyor zaten. Aha da bu sinirli. Hemen yapıyorum, video bitiyor. Şurada. Dur. Video bitiyor. La bit. Bit. Ha, bitmedi neyse.